Annelerin e, çocuk hekimlerine ve aile hekimlerine en çok e, sorduğu sorulardan bir tanesi de aşıdır. Aşılar konusundaki e, uygulamalar nasıl olmalıdır? E, tabii ki yani çocuk hekimliğinde, aile hekimliğinde aşılama çok çok önemli bir yer tutar. E, artık e, çocuk hekimliğinin adı, çocuk çocuk hekimliğinin adı çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanıdır. Sadece çocuğu hastayken görmek, çocuğun e, hastalıklarına çözüm bulmak e, değil, asıl amaç o çocuğun hastalanmamasını sağlamaktır. Yani onun için sağlıklı çocuk, çocuk hekimliğinde çok çok önemli bir yer tutar. Hatta e, kişisel olarak benim mesaimin üçte biri sağlıklı çocuklarla ilgilidir. Sağlıklı çocuk izleminde de en önemli e, işlev aşıdır. Aşı uygulamalarıdır. Aşı nedir? Aşı çok kabaca bir tür mikroptur aslında aşı. Nasıl bir mikrop? Bağışıklama kabiliyeti var olan ama hastalandırma kabiliyeti, özelliği alınmış tıbbi yöntemlerle ve teknolojik yöntemlerle bir mikrop, su çiçeği mikrobu. Mesela bir su çiçeği aşısı yapıyoruz bebeğe. Canlı su çiçeği mikrobunu veriyoruz bebeğe su çiçeği aşısını yaparken. Verdiğimiz aşının bağışıklama özelliği korunmuş. Yani hastalıklardan koruyucu özelliği korunmuş ama bebeği, çocuğu hastalandırma özelliği zayıflatılmış. Mikrop veriyoruz aslında. Su çiçeği aşısı örneğinde canlı mikrop veriyoruz. Rotavirüste canlı mikrop veriyoruz. Ağızdan verdiğimiz çocuk felci aşısında canlı mikrop veriyoruz. Ama difteri, tetanoz e, gibi e, aşılarda da o mikrobun toksinini veriyoruz. O mikrobun zehirini diyelim. O mikrobun zehirini veriyoruz. Çok düşük oranlarda bebeğe onu veriyoruz. Bazen e, grip aşılarında da o virüsün bir parçasını veriyoruz bebeğe, çocuğa. Neden? O mikropla bebek tanışıyor. O mikrobun antijenik kısmıyla, hastalık yapan kısmıyla bebeğin bağışıklık sistemi tanışaraktan o mikrobun aslı, o mikrobun gerçeği, gerçek hastalık yapıcı özelliği olan o mikrop vücuda girdiği zaman o mikrobu yok etsin diye aşı yapmak bir ordunun tatbikat yapması gibi bir şey. Tatbikat yaparken gerçek düşmanla falan savaşmıyor ordular. Böyle yalancı düşmanlarla savaşıyorlar. Kabiliyetlerini geliştiriyorlar. Aynen öyle.
Aşı, tabii ki aşının bir de tarihçesi var. Biz aslında normalde dünyayı kasıp kavuran çiçek aşısını ilk Türkler uygulamışlar dünyada. Osmanlı İmparatorluğu döneminde çiçek aşısı uygulanıyormuş. Hatta İngilizlere falan biz, biz öğretmişiz çiçek aşısını ama şu anda maalesef bizim ülkemiz bu konuda son derece geride. İnşallah o güzel günler tekrar gelecek. Bebek bizim ülkemizde uygulanan aşı programı dünyada uygulanan bütün modern ülkelerde, gelişmiş ülkelerde uygulanan aşı programlarıyla aynı. Hele son yedi sekiz yılda, yani iki bin altı iki bin yedi yılından sonra bu bizim devletimizin, hükümetimizin çok çok büyük bir şeydir, özverisidir, başarısıdır aynı zamanda. Dünyanın en gelişmiş, en zengin ülkelerinde uygulanan en pahalı, en modern aşılar bizim bebeklerimize şu anda ücretsiz uygulanıyor. Bütün aile sağlığı merkezlerinde. Bu e, programı kabaca bir gözden geçirelim. Bebek doğar doğmaz hastanede hemen hepatit B aşısı yapılıyor. Hepatit B aşısının ilk dozu yapılıyor. Bebek bir aylıkken hepatit B aşısının ikinci dozu yapılıyor. Bebek iki aylıkken iki bacağından, bir bacağından beşli karma aşısı yapılıyor, bir bacağından pneumokok aşısı, zatürre aşısı yani yapılıyor. Sol omuzundan da verem aşısı yapılıyor iki aylıkken. Dört aylıkken pneumokok aşısı, zatürre aşısıyla beşli karmanın ikincisi, altı aylıkken üçüncüsü yapılıyor. Ağızdan çocuk felci aşısıyla beraber. Bir yaşında kızamık kızamıkçık kabakulak aşısı e, ile pneumokok aşısının, zatürre aşısının dördüncü dozu yapılıyor. on sekiz aylıkken de beşli karma aşının, yani difteri, boğmaca, tetanoz e, ve menenjit aşısının, H I B aşısının dördüncü ve son dozu yapılıyor on sekiz aylıkken ve aile sağlığı merkezlerinin aşıdaki görevi bitmiş oluyor bu şekilde. Daha sonra ne zaman tekrar başlanıyor? İlkokul birinci sınıfta difteri tetanoz aşısı yapılıyor. Ee, ve kızamık kızamıkçık kabakulak aşısı yapılıyor. İlkokul birinci sınıfta ve beşinci sınıfta sadece difteri tetanoz yapılıyor. Ve bu program, bu aşı programı dünyada bütün gelişmiş ülkelerde uygulanan aşı programı ve bizim ülkemizde de uygulanıyor şu anda. Ama e, sürekli her üç yılda bir, beş yılda bir, on yılda bir yeni aşılar çıkıyor. Mesela bundan on yıl önce ben özel kliniğimde e, menenjit aşısı denilen hemofilus influenza tip B aşısını, H I B aşısını ya, uyguluyordum. Sağlık ocaklarında uygulanmıyordu. Devlet uygulamıyordu. Kızamık kızamık kabakulak aşısını on yıl önce uyguluyorduk. Bu devlet sağlık ocaklarında uygulanmıyordu. Şimdi bunların hepsi uygulanıyor artık. Sağlık ocaklarında uygulanıyor. Sadece şu anda günümüz itibariyle e, uygulanmayan e, Sağlık ocaklarında, aile sağlığı merkezlerinde yapılmayan rotavirüs aşısı, su çiçeği aşısı ve hepatit A aşısı var şu anda yapılmayan aşılar. Bunlar da en kısa, belki yakın bir gelecekte yapılacak. Sağlık ocaklarında yapılacak. Ee, bunları yaptırmak ne kadar gerekli? Ben hastalarıma uyguluyorum. Rotavirüs aşısı, rotavirüs bebeklerde, özellikle bebeklerde, çocuklarda en çok sıvı kaybına yol açan ishallerden bir tanesi. Bu aşı uygulandığı zaman bebekler rotavirüs ishali olmuyorlar. Maalesef bunun üç doz yapılan, iki doz yapılan şekli de var. Yani bir miktar pahalıca bir aşı. Aileler ekonomik durumuna göre bu aşıyı yaptırabilirler veya yaptırmayabilirler. Ama faydalı bir aşı. Su çiçeği aşısı, kesinlikle ben tavsiye ediyorum su çiçeği aşısı. Su çiçeği aşısı çok rahatlıkla bir yaşından sonra yapılabilecek bir aşı. Su çiçeği aşısının bir şeyi yok, bir tarihi yok. Çocuk üç yaşındaki çocuk su çiçeği geçirmediğinden emin anne çok rahatlıkla su çiçeği aşısını yaptırabilir. Su çiçeği aşısı bütün gelişmiş ülkelerde on iki aylıkken ve yapılıyor. Bir yaşında yapılıyor ve dört yaşla altı yaş arasında ikinci doz yapılabiliyor. İkinci doz yapılabilir de yapılmayabilir de. Yapılırsa yüzde yüz su çiçeğine karşı korunmuş oluyor, oluyor bebek. Yapılmazsa yüzde yetmiş seksen korunmuş oluyor ama yapılmasa bile, tek doz yapılmış olsa bile su çiçeği geçirirse bebek hafif geçiriyor. Ağır bir şekilde geçirmiyor. Hepatit A aşısı bu bir buçuk yaşından sonra, bir yaşından sonra da yapılabilir. iki yaşından sonra da yapılabilir. Hepatit A geçirilmediğinden eminlerse beş yaşında, on yaşında yapılabilir. Hepatit A aşısı iki doz yapılıyor. Bu da ağız yoluyla bulaşan hepatit dediğimiz sarılık e, mikro hastalığına karşı geliştirilen bir aşı. Hepatit A'yı da biz, ben hastalarıma tavsiye ediyorum da ve yapıyorum da, uyguluyorum da. Kesinlikle e, annelerin aşılarını düzenli aile sağlığı merkezlerinde düzenli yaptırmaları gerekiyor. Bizim bu bundan beş altı yıl önce e, aşıya ülkemizin e, ayırdığı kaynak kabaca yanlış hatırlamıyorsam yirmi milyon dolardı. Bugünümüzde üç yüz dört yüz milyon dolar aşıya kaynak ayırıyor bizim ülkemiz. Belki özelde yapılan aşılarla beraber yarım milyar dolara geçen bir şekilde kaynak ayrılıyor aşıya. Yani bu çok pahalı aşılar, gerçi çok ucuz alınaraktan halkımızın istifadesine sunuluyor. Bu konuda bu aslında biz bakanlığımızda çok başarılı bir şekilde çalışıyor. E, aşılar gecikebilir. Geciktiği yerden tekrar devam edebilir. Aşı uygulamalarında esneklik hakim olmalıdır. Esneklik. E, maalesef e, aile sağlığı merkezlerinde, sağlık ocaklarında, e, sağlık müdürlüklerinden, bakanlıktan bir takım şeyler geliyor.
Yazılar geliyor oradaki hemşire hanımlara, doktorlara. Şu, şu, şu zaman olacak, bu bu zaman olacak, şunun dışında olmaz diye çok kesin e, kuralmış gibi yazılar geliyor. Aşı uygulamada son derece esneklikler hakimdir. Sadece iki canlı aşı arasında üç hafta mesafe bırakmak gerekebilir. E, iki canlı aşı ya aynı gün yapılabilir ya da üç hafta mesafe bırakılabilir. Yani aşı canlı olmayan bir aşıyı hasta olup on beş gün sonra tekrar ikinci bir aşı da olabilir. Eğer atlamışsa, aşılarını unutmuşsa yani, ama aynı aşıyı değil tabii. Bağışıklığın gelişmesi için arada bir takım mesafe bırakmak gerekiyor. E, aşı e, çocuk sağlığında, hatta tabii ki çocuk sağlığı olunca erişkin sağlığı da oluyor. Ömür boyu bir yerde o aşıları alan birey e, ömür boyu o hastalıklara karşı korunmuş oluyor.